Arkadaşlar günaydın. Bugün 30 günde cut serisi gün 5. Gördünüz 79.9 kilo falan çıktım. Biliyorsunuz önceki gün diyet bozmuştum. Dün diyete geri döndüm. Bugün yani diyetteyiz. Ama ben biraz daha aslında düşük çıkmayı bekliyordum. Ama sanki dün bende bir şey alerji yaptı ve vücudumda su tutmuş olabilir. Ne olduğunu bilmiyorum ama dün böyle her yerim kaşınıyordu falan. Bayağı su falan tutmuştum yani. Dokunduğumda böyle vücudumda iz falan kalıyordu. Her neyse. Bakalım yarın sabah belki daha düşük çıkarız. Saat 7.30'a geliyor. Ben şimdi bir kahve koyayım. Preforce Focus'umu hazırlayayım. Sonra bir yarım saat 45 dakika arası kardiyo yapacağım. Canım ne kadar isterse bakacağız. Kardiyodan sonra görüşürüz. Evet, kardiyo bitti. Saat 9'a çeyrek var. Hatta 10 var. Yarım saat yaptım. Normalde 45 dakika falan hedefliyordum, düşünüyordum. Ama nabzı arttıramadım. Yani ortalama 125 nabızda yaptım. Çünkü daha önceki videolarda söylediğim gibi sitedeki bisikletler bozuk olduğu için direncini ayarlayamıyorum. Dediğim gibi 125 nabızda 30 dakika kardiyo yaptım. Antrenman sonu salonda yapacağım. Bugün sırt var. Sırt antrenmanı sonrası bir 30 dakikada salonda yapacağım. Oradaki nabız 150'yi falan bulur diye düşünüyorum. En düşük 140. Şimdi eve geçelim, kahvaltımızı edelim yavaştan. Acıktık. Evet, yine alışıldık bir öğün. 5 yumurta beyazı, bir sarısı. Üzerinde şekersiz ketçap ve baharat var. Burada 70 gram yulaf, bir tane orta boy muz, 20 gram da fıstık ezmesi, üzerine de tarçın. Burada da bildiğiniz vitamin, mineral vesaire. Bunların ne olduğunu merak eden ilk günün videosuna bakabilir. Şimdi bunları yiyeceğim. Birkaç saat sonra antrenmana geçeriz büyük ihtimal. Evet, burada kahvem var. Şimdi saat 12.40. Yavaştan bunu içeceğim bir şeyler izlerken. Bundan sonra antrenmana gideceğim. Antrenman performansıma göre antrenmandan sonra bir konuşma yapacağım. Çünkü gerçekten garip yani. Dediğim gibi bunu içeceğim. Belki bir arginin atarım antrenmandan önce. Daha iyi pump olmak için. Bunu içeyim. Antrenmana gideyim. Antrenmanda çekerim. Bugün sırt var. Evet, şimdi antrenmana geçeceğim. Kahvemi içtim. Saat 10 geçiyor biri. Ama ne oldu, böyle bir enerjim düştü. Halsizim. Kan şekerim düşmüş gibi böyle bir garip hissediyorum. Workout alabilirim ya. Bilmiyorum yani neden böyle oldu. Kan basıncımız çok mu hızlı düştü? Hani biliyorsunuz çünkü 1,5 saat kardiyo artı ağırlık antrenmanını yaptığım dönemde bir 5500 kaloriyle neredeyse kilo koruyordum. Hatta neredeyse değil, koruyordum yani aşağı yukarı. Her neyse, yani 5500 kaloriden bir anda 1700 kaloriye düşmek vurdu mu, ne yaptı, kafası mı geldi bilmiyorum. Karnım da aç aslında. Böyle kan şekerim de düştü. Şu an tamamen vücudum bozmam için bütün oyunları yapıyor ama sizlere sözüm var. Elimden geldiğince bozmayacağım. Yani Aralık sonuna kadar da hedefimiz ama bakalım ne kadar dayanabileceğiz. Belki ikinci haftada bir cheat meal yapabilirim. Hem hormonları yükseltmek hem böyle metabolizmayı hızlandırmak hem biraz canım istiyor, yalan yok. <laughs> Ama tabii ki önemli olan vücudumuzu getirmek istediğimiz şekil için ne yapmamız gerektiği. Vücudumuzun istediği değil. Çünkü vücudum şu an yemek istiyor. Antrenmana geçiyorum ben yavaştan. Bir ölçek pre-workout alabilirim.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see.
Evet arkadaşlar, antrenmandan geldim. Saat 3 çeyrek geçiyor. Antrenman sonu kardiyo yapamadım. Kendimi çok kötü hissettim. Şimdi hemen bir pirincimi yapacağım. Antrenman sonrası öğünümü yiyeceğim. Çeker miyim bilmiyorum. Gerçekten şu an elim ayağım titriyor. Hemen yapmam lazım. Daha hazır da değil. Onu yiyeyim. Konuşacağım, anlatacağım. Evet, yemeğim hazırlanırken burada bir tane yeşil elmam, bir tane de böyle pirinç bar var. Gerçekten kötü oldum. Biraz kalori arttıracağım. Normalde 1700 kalori civarı almayı düşünüyordum. Kaloriyi 2000'e çıkaracağım. Zaten daha akşam yarım saat daha kardiyomuz var. Bakalım 1 saat kardiyo, ağırlık antrenmanı, 2000 kalori vücudumuz nasıl tepki verecek? Biliyorsunuz 1,5 saat ağırlık antrenmanı 5500'de zaten diyet koruyorduk. Yani kardiyoyu yarım saat düşürdük. Kaloriyi de 2000'e çekmiş olduk. Bakalım ne olacak? Şimdi dediğim gibi yemekten önce yemeğim içeride pişiyor. Bunları yiyeceğim. Sonra hemen yemeğe geçeceğim. Gerçekten dediğim gibi kötü oldum. İhtiyacım vardı buna. Anlatacağım nasıl hissettiğimi falan. Evet, burada 100 gram pirincim, 155 gram tavuğum, biraz brokoli, karnabahar ve şekersiz soslarım var. Hemen yemeğe geçiyorum. Evet, bir tane de şöyle bar var. Bir de bunu yiyoruz. Dediğim gibi bugün 2000 kalori alacağız. Bundan sonra zaten bir tek bir ölçek, pardon bir buçuk ölçek protein tozum falan kalıyor. Onu da gösteririm. Evet, biraz daha kendime geldim. Şimdi ne oldu ne bitti. Biraz ondan bahsedeyim. Zaten böyle bir hafiften halsizlik başlamıştı antrenmana gitmeden önce. Ama hani böyle şey, açlık halsizliği gibiydi. Her neyse dedim kahve içince geçer herhalde. Kahve içtim, geçmedi. <laughs> Sonra antrenmana gittim yürüyerek. Lan dedim pre-workout alayım. Hani yanıma pre-workout almıştım. Dedim ki hani antrenmana yürüyeyim. Yürürken kan şekerim yükselir herhalde. Yani çünkü bir aktivite yaptığınızda kan şekeriniz yükselir. Vücut dengede tutmak için harcadığınız enerji. Yani neyse, girmeyeceğim o konulara. Anladınız siz. Yani yürüyünce geçer dedim özetle. Ulan salona gidiyorum. Daha da kötü. Adım attıkça böyle yoruluyorum resmen. Sanırsın adım attıkça böyle vücudum 500 gram karbonhidrat yakıyor falan yani. Sonra pre-workout'u içtim. Dedim anasının nikahı. Pre-workout'u içince de herhalde enerjimiz gelir. Lan gittim üstümü değiştiriyorum. Enerji yok. Ayakkabımı değiştireceğim, eğilemiyorum. O kadar yorgunum. Halim yok yani. Eğilsem kalkamayacak gibi hissediyorum kendimi. Oturarak falan ayakkabımı giydim. Dedim ısınınca gelir. <laughs> Isınınca artık yani pre-workout'u da içtik. Hareket de edeceğiz.
Onun antrenmana ısındım, girdim. Hala bir şey yok. Ve hani pre-workout'u içtim. <clears throat> Pre-workout'un etkisi de yok. Hani hissetmiyorum. Normalde biliyorsunuz pre-workout'lar enerji verir, kaşındırır, ne bileyim. Neredeyse hiçbir hissi yok pre-workout'un. Hani çok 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 az kaşınma var. O da çok böyle arada vuruyor gidiyor böyle. Her neyse. Çok fazla her neyse diyorum ya. Ondan sonra yani antrenman şöyle çıktı. Evet, çok halsizim. Gerçekten hiç halim yok. Ya büyük ihtimal bu karaciğer glikojeninden kaynaklandığını düşünüyorum ben. Kardiyo ile antrenman süresi arasında hem bence biraz kısa tutmuş olabilirim hem de karaciğer glikojenim boşalmış olabilir veya bilmiyorum. Dediğim gibi 5500 kaloriden aniden buralara düşmek de yapmış olabilir, bilmiyorum. Ondan sonra antrenmana girdim. Evet, enerjim düşük ama gücüm yerinde. Yani ikisi farklı şeyler. Hani hareket edecek gücünüz yok ama ağırlığı kaldıracak enerjiniz var, pump'ınız var. Bu ne demek? Benim kas glikojenlerim dolu demek. Ondan sonra böyle kas glikojenlerim dolu demek. Enerjimin olmaması bana karaciğer glikojenimin dolu olmamasını düşündürttü. Gücüm olması, pump'ımın olması da kas glikojenlerimin dolu olduğunu düşündürttü. Tabii ondan önce bir elektrolit de almıştım. Pre-workout da aldık. Bundan dolayı da pump olabilir ama zaten sırt çalıştım ve sırtı en son diyet bozduktan sonra çalışmamıştım. O yüzden kas glikojenlerim de doluydu. Çünkü geçen haftaya göre ağırlıklarım da artmıştı. Yani kas da yapmışız. Diyet bozduk. Zaten yüksek kalori aldık. Hani kas yapmamız doğal bir şey. Tabii bu kadar hızlı çok fazla kas yapılmaz ama en azından tekrarlarım bir miktarda olsa artmıştı. Bir tekrar genelde. Her neyse böyle. Sonra işte eve geldim. Zar zor kendimi eve attım artık. Eve de yürüyerek geldim. Ve hani gerçekten kendimi kötü hissediyordum. Sonra hemen işte gördüğünüz elmayı yedim. O pirinç patlaklı barı yedim. Üstüne yemeğimi yedim. Üstüne bir tane de fıstık ezmeli bar yedim. Bir tık beni tuttu. Çok iyi değilim ama daha iyiyim. Yani gerçekten kötüydüm. Kendimi böyle artık bayılma seviyesine yakın bir yerde hissediyordum. Şimdi demiştim zaten 1,5 ölçek protein tozum kaldı. Bir de yarım saat kardiyoya gideceğim. Şimdi evdeyim. İşleri hallettim. Dünün videosunu yayınladım. Dediğim gibi şimdi ders mers çalışacağım. Vizelerim var bu hafta. Onları çalışacağım. Ondan sonra akşam kardiyosuna gideriz. Akşam değil aslında. Akşamüstü kardiyosu. Kardiyoya gideceğiz. Kardiyodan gelip protein tozumuzu içeriz. Videoyu kapatırız. Bu arada şu arkadaş gerçekten seriye başladığımdan beri her videoya bana destek oluyor. Buradan kendisine ben de çok teşekkür ediyorum. Yani gerçekten her videoma yazıyor ve gerçekten destek oluyor. Adamsın bro. Evet, burada son öğünüm var. Saat 6.30, biraz erken bitiyor bugün. 45 gram protein tozu var içinde. Biraz tarçın kakao, tatlandırıcı, Hindistan cevizi tozu. Yeni bir iki karar verdim. Bunu yedikten sonra açıklayacağım. Ondan sonra videoyu bugünü kapatırız. Evet, yarım saat kardiyodan geldim. Çok yorgunum. Yani bugün bir türlü toparlayamadım. Yemekten sonra biraz toparlar gibi oldum ama yine bu bahsettiğim halsizlik tarzı şey gene var. Şimdi bir duşa gireyim, kendime geleyim. Sonra planlarımdan bahsedeyim. Sonra bugünü kapatalım.
Evet arkadaşlar, duştan çıktım. Sakalları da kestim. Saç ama bir garip oldu. Niye böyle oldu anlamadım. Her neyse. Yine her neyse dedik. Şimdi şöyle bir karar aldım. Haftada bir veya iki cheat meal yapmaya karar verdim. Diyet serüveninde. Niye derseniz birincisi olarak kesinlikle psikolojik ve fiziksel. Daha doğrusu sıra sıra gidelim. Psikolojik. Kesinlikle ben hayatının yarısından çoğunu fazla kilolu veya obez sınıfında geçirmiş birisi olarak, bu arada dışarıda havai fişek atıyorlar. Her neyse. Yine her neyse dedik Allah'ım. <laughs> Hayatının yarısından çoğunu obez veya aşırı kilolu geçirmiş olarak <clears throat> kesinlikle yemek benim için bir kere zayıf bir insana göre çok daha farklı bir yerde. Bunu kimse inkar edemez. Birincisi psikolojik. Beni daha mutlu edeceğine inanıyorum. İkincisi fiziksel. Gerçekten düşük kaloriyle beslenmek gerçekten çok, bugün özellikle beni nedense çok yordu. Onun dışında biyolojik olarak şu an metabolizmam hızlı. Bu hıza gelene kadar işte biraz kilo aldım. Çünkü daha önce de 78-78,5 kilo civarlarındaydım. Bu kaloriye çıkana kadar tabii ki işte gördünüz 80 kiloları gördük. Metabolizmamın hemen yavaşlamasını istemiyorum ve cheat meal'ların bana iyi geldiğini düşünüyorum. Zaten araştırmalar var. Refeed'ler var. İşte refeed day'ler, refeed meal'lar, cheat day'ler, cheat meal'lar var. Ama ben cheat meal'ın bana iyi geldiğini düşünüyorum. Herkesin vücuduna bence aynı efekti de vermiyor. Yani bilim ne kadar öyle dese de bence fark ediyor. Her neyse, dediğim gibi haftada bir veya iki kiloma ve formuma göre cheat meal yapmaya karar verdim. Bunları da çekeceğim. Ve ayrı eğer isterseniz o cheat meal'larda ayrı olarak bir video çekip, yani muhabbet, sohbet, mukbang deniyordu galiba. Mukbang tarzı böyle bir videolarda çıkartabiliriz oralardan. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizin fikirleriniz de benim için önemli. Siz de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bugünlük bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.